Yoksun ama var mısın gibi hoşum. Aklım başımda ama tatlı sarhoşum. Bir de karamel tatlı kokun eklenince üstüne, hayalim çok başka bu gece. Abi nasıl sound? Oğlum süper, on numarası.
Oğlum dekorasyon falan hepsi süper gözüküyor.
İnşallah kazasız belasız atlatırız bu geceyi.
Abi inşallah ya inşallah.
Kolay gelsin.
Vay Yiğido geldi. Şişt, beyler Yiğido bu gece bize yardımcı olacak.
Ben isterseniz güvenlik yaparım mesela.
Oğlum bizim mekanda güvenlik sıkıntısı falan yok. Sen garson ol bugün.
Tamam.
Oğlum biz bu gece komedi dans şovu yapalım. Müthiş çalışmıştık.
Aa, evet evet
çok iyi fikir.
Abi beni hiç saymayın. Ben o şovdan sonra şarkı söyleyemem. Millet beni ciddiye almaz bir kere. Nefes nefese kalıyorum ayrıca.
O da doğru ya. Haklı çocuk, haklı ya, haklı abi.
O zaman senin yerine Berke yapsın.
Abi Berke.
Evet abi.
Ya, evet.
Süper.
Yapamam.
Yaparsın. Yaparsın. Berke yaparsın. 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 Yaparsın.
Çok kolay, ben bile yapıyorum.
Ne?
Çok kolay, ben bile yapıyorum.
Yaparsın. Yaptım, yapacağım. Yapacağım.
Benim eve gitmem lazım Hüseyin abi. Hatice ile beraber gireceğim yılbaşına. Bu bizim ilk yılbaşımız.
Git oğlum. Seni tutan mı var?
Peki bilet ne olacak o zaman?
Bilet ne olacak mı? Bende duracak oğlum.
Abi be, ne diyorum biliyor musun? Sen de benimle beraber bize gelsen. Bu gece herkes orada toplanacak. Sen de yalnız girme yılbaşına he?
Seyyar tayyarın olduğu yere gitmem ben Şükrü.
Bırakın artık şu husumeti Hüseyin abi. Hem yılbaşında küskünler barışır, dargınlar kucaklaşır. Ortak bilet alanlar da beraber takılır.
Ya nerede kaldı bunlar? Öldüm açlıktan ya.
Aa, bari yılbaşı gecesi erken yemeyelim şu yemeği ya. Bak doyurma karnını onlarla lütfen. Çok güzel yemekler getireceklermiş.
İsterseniz kimseler gelmeden şu tombala işini halledelim. Ben çok heyecanlandım.
Acele etme hayatım. O bu gecenin en önemli olayı. O en son. Haluk amcan az solist. Az solistler en son çıkar.
Sorun yok. Ben bu gece sabah 3'e kadar oturacağım. Kimse bana uyu demesin.
Allah Allah.
Niyeymiş o?
Okulda hava atmam lazım anne. Bizim sınıfta kimse uyumayacak.
Hadi bakalım göreceğiz.
Ben biraz Duygu ablamın odasında oyun oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin canım hadi. Al onları da. Al kalemini aferin.
Sen biliyorsun değil mi bilgisayarın yerini?
Evet.
Ha, bak geldi işte.
Hoş İyi akşamlar. İyi akşamlar. Raziye Hanım. Gelin Raziye Hanım gelin. Hadi kızlar gelin bakayım. Ay ay. Bunları buraya koyuverelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şöyle masaya koyuverelim.
İyi akşamlar.
Gelin bakayım. Bunlar bizim Denizli'den. Eğitimden, kültür şey var ya, derneği var ya, oradan arkadaşlar dün akşam yardım ettiler. Pek güzel hazırladık her bir şeyleri galiba. Gel gel geç sen de. Oh, ellerine sağlık. Allah sizden razı olsun ya. Allah sizden razı olsun.
Ay ne kadar çok yemek
sağlık. Ah Meltemciğim sabaha kadar çalıştılar biliyor musun? O da işte.
Yöremizin yemekleri.
Çok teşekkür ediyorum.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben sizi böyle şey yapayım. Yolcu edivereyim. Yeni yılınız da kutlu olsun şimdiden.
Biz de kutluyoruz. Hepinizin yeni yılını. İyi seneler.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Anladım oğlum. Sen bana güvenmiyorsun. Al bileti git.
Böylesi daha iyi Hüseyin abi. Şimdi ben de gelsen, babamla kapışırsınız falan. Durduk yere hır çıkmasın.
Olmaz Şükrü, olmaz. Yolda kapkaççılar vardır. Şimdi 35 milyon. Neme lazım? Ya çarpılırsam?
Ben de onu diyorum işte abi. Beraber gidelim. Hem babamla barışırsınız. Ne var ki kavga edecek?
Geliyorum oğlum, geliyorum. Ama sırf biletin hatırına geliyorum.
Gidelim abi.
Gel bakayım gel.
Haluk. Çok ayıp. Geç. Çok oturmuş. Geliyor bu ya.
Ben müsaadenizi isteyeceğim. Kafeye Berke'nin yanına gideceğim de. İzninizle.
Yenge, çocuk gidiyor ve hediyen gari.
Aa kızım gel bakayım Duygu. Senin burada hediyen var ya. Gel yavrum. Bu torbadakiler senin. Meltem Hanım bunlar da senin. Bunu da anına ver bakayım.
Ay zahmet etmişsin.
Aşk Bu da şeyin, Emre'den deden.
Aşk olsun.
Ha bu da baban kız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Estağfurullah olur mu canım? Aman güzel kızım benim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.